Ölenin mirası ne zaman paylaşılmalı? Bu konu çok Türkiye'de ihmal ediliyor. Aslında ölenin mirası, borçları biliniyorsa hemen paylaştırılması lazım. Hocam bu ne acele ya? Adamın toprağı kurumadı diyorlar. Toprağı kuruyunca şeytan giriyor araya. Toprak kurumasın. Hani böyle bir kırkı çıksın diyor. Hemen ne mal paylaşıyorsun, mal göz mü oldun diyor. Değerli Müslümanlar, malı anında paylaşmazsanız araya nefis girer. Herkes işin şeytanlığına kaçmaya başlar. Uyanıklığını düşünür. Baba mirası, ana mirası yüzünden o kadar çok kardeşleriyle kavga edip küs duran insanlar var ki. Niye biliyor musunuz? Zamanında o gönül en acı olduğu günlerde paylaşsaydı, abime üç kuruş fazla gitsin deyip o acılı günlerde üçü beşi hesap etmezdi kimse. Paylaşırdınız biterdi. Karşılıklı helalleşirdiniz. Ama aradan zaman geçip de dünya bize kendi yüzünü yeniden gösterince bu sefer herkes birbirine haksızlık etmeye çalışıyor. Onun için mirası, ölenin malını bir an evvel paylaşmak İslam'a en uygun olan. İslam'ın emri, Müslümanların görevi malı, mirası geciktirmeden paylaşmak. Ama şartlar onu gerektirmez. Mesela adamın fabrikası var, nasıl paylaşacaksın? Onun da sistemini, hisselerini bölersin. Fabrikayı satmazsın da dersin ki işte senin payın şu kadar, senin payın bu kadar, ona göre gelirine giderine ortak olursun neyse. Veya öbürüne satarsın. Ölüye telkin vermek var mıdır? Vardır. Güzeldir. İslam adetidir. Farz ya da vacip değildir. Ama ölüye şöyle denir. İşte Ahmet İbni Aişe, annenin adıyla telkin verilir. Biz genelde babanın adıyla soyadını alırız. Değil mi? Çocuk dünyaya gelir, babanın soyadı alınır genelde. Ve Ahmet Efendi'nin oğluyum falan deriz. Annenin ismi çok geçmez. O biraz edeple ilgilidir. Toplumda kadın ismi çok konuşulmasın, hani ayıp olmasın diye insanlar babasıyla işte Mehmet Efendi'nin kızı Hatice deriz filan. Ama ölünce telkin anne ismi üzerinden verilir. Anasının adıyla verilir. Ayşe'nin oğlu Mehmet, Üzkurul ahdellezî haraçte minel dünya. Şimdi o verilen söz gereği dünyadan çıktığını hatırla. Gördün mü? Öldün. Kul la ilahe illallah. Ahmet, hadi benimle söyle. Kul, benimle söyle. La ilahe illallah de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.